SabeeApp hesabınızda dilerseniz fiyat planlarınızı kapatmanız mümkün. Fiyat planı kapatmak blokajdan farklı bir işlemdir. Kapama yapmak için fiyatlar, fiyat planları menüsüne gidilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, fiyat planlarınız ana fiyatlara bağlı dahi olsa her fiyat planına stop sale uygulamak kendisinin içinden yapılır. Bu sebeple fiyat planına stop sale uygulamak istediğiniz alanı seçin. Örneğin internet rezervasyon motoruna giden iade edilebilir fiyat planımı kapatmak istiyorum. Fiyat planlarında bir işlem yapmak için her zaman araçlara tıklıyoruz. Ardından Stop Sale'ı seçiyorum. Sistem sonrasında bir tarih seçmenizi ister. Örneğin ayın 7'sinden 17'sine kadar kapama işlemi uygulayalım. Bu durumda ayın 16'sını içine kapsar ancak 17'sini dışarıda bırakır. Tüm günlere, lakin tek bir oda tipine uygulama yapalım. Burada görmüş olduğunuz buton kapat aç butonudur. Eğer bir fiyat planını kapatmak isterseniz butonu kapalı hale getirmeniz gerekir. Eğer açmak isterseniz açık hale getirmeniz gerekir. Şu anda bir kapama işlemi uygulayacağımızdan butonu kapatıyorum ve takvimin yanında bulunan güncelleye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ayın 16'sını kapsayan alan kapatıldı. Kırmızı ile belirtilen alanda fiyat planı kapatılmışken görebileceğiniz sarı alan rezervasyon bulunan ya da blokaj bulunan tarih anlamına gelir. Eğer kanallarınıza giden bir fiyat planını kapatmak isterseniz diğer fiyat planlarınız içinden örneğin Otobar, örneğin OtaNR veya Expedia, Booking, Otelz gibi ayrı fiyat planları içerisinden işlem yapmanız gerekir. Ana fiyatlar üzerinde yaptığınız stop sale işlemi diğer fiyat planlarınızı etkilemez. Aynı zamanda stop sale'i bir de tablo olarak görüntülemek ve üzerinde işlem yapmak mümkündür. Bunun için fiyatlar stop sale menüsüne tıklıyorum. Karşıma oda tipi bazında ve fiyat planı bazında bir tablo geliyor. Bu tabloda incelersek az önce kapatmış olduğumuz tarihleri kırmızı olarak görüntüleyebiliriz. Eğer oda tipi bazında bir kapama işlemi uygulamak isterseniz, dilerseniz fiyat planlarını tek tek seçerek, dilerseniz tümünü seç butonuna tıklayarak o gün için fiyat planlarınızı kapatmanız mümkün. Elbette seçim yaptıktan sonra güncelleye tıklayarak işlemi kaydetmek gerekir. Aynı şekilde fiyat planlarını açmak istediğimizde üzerine tıklayarak veya tümünü seçe tıklayarak güncelleyebiliriz.
Buradan yaptığımız işlem fiyat planlarının içindeki işlemi de etkileyecektir. Az önce kapatmış olduğumuz ayın 7'si ve ayın 9'u açıldı. Fiyat planlarından kontrol etmek istersek fiyat planlarına geri gidiyorum. Ardından İBEBAR'a tıklıyorum ve açılan sayfada fiyat planlarımı kontrol ediyorum. Yeşil açık, kırmızı kapalı, turuncu blokajlı. Eğer bir fiyat planını satışa açmak isterseniz az önce yaptığımız işlemin tam tersini uygulamak gerekir. Araçlar, Stop Sale, ardından ilgili tarih seçilir. 7'sinden 17'sine kadar seçmiştik. Tek bir oda tipini seçmiştik. Bu kez fiyat planını açacağımız için aç butonu aktif. Güncelleye tıkladığımızda fiyat planı tekrar açılmış hale gelir.